<laughs> Arkadaşlar özür dileriz. Yanlışlıkla iki dakikalık bir video sorunumuz oldu. Kapağını geri açtık falan.
Jet.
Şimdi adamlar arkadaşlar
Oyun sonu Jet birimize sebep çıkacak ya.
Onun anasını yiyeceğim birazdan.
Biraz haklılar ama biraz da değiller yani.
Oğlum yanlışlıkla attım onu.
Ay ay ay. Oğlum gülüyor. Bak B tuşunda ya da space'e tutuyorum. Niye? Çünkü yanlışlıkla B'ye basarken tuşu karşı ortaya çıkarsa valla adam bacı girerler yani.
Ben translate bakıyor büyük ihtimal.
Ben de translate
Ananı.
Ben bakmıyorum.
Main with Bucky. Oğlum.
Beyler A gelirseniz spike kururum ama A gelmezseniz spike kurmam.
Translate bakarım diyor da abi translate şey.
Spike sende.
Evet.
Omen, use your ult. Use your ult with.
Biri düştü.
Nice, nice, nice.
Geldim. Kur.
Ha, rakip, san, rakip sandım ya.
Ha, niye vuruyorsun
Korktum ya.
Mu var kanka?
Benim kafa gitti.
Spike yerinde.
Türkiye'lilerin I Q seviyesi inşallah Videoyu izlerler Allah.
Hadi, hadi, hadi.
Oğlum kafam.
Oğlum beni niye kör ettin?
Niye önüme geliyorsun kanka?
Beni niye kör ettin?
Ay dur. Ay.
Jet
Bak bu videoyu lütfen izleyin. I'm from bro.
Ya. Arkadan.
Fi- Five, fifth or sixth one.
Get
Please shut up. Shut up.
Jet shut up. Jet shut up.
Okay, if you shut up, I'm gonna do that.
Jet fuck your mother.
Ne görecekler?
If you use a cursor, I'm gonna.
Ha, bunu ben temizlemem.
What the fuck?
Hızlı hızlı.
Bakın arkadaşlar, insanlar böyle yapıyor ama yani. Şimdi böyle yapmasını biliyorlar.
Oğlum biri vandalımı dızladı ya.
Yalan söyleme, önüne düşen vandal benimdi.
Dolduruyorum.
Hayırdır Jet? Fuck your mother.
Get a corner. Siper al gibi bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Orayı anlayanlar yazsın yani. Siper alma. Bak benim aim yakından çok kötü ama uzaktan büyük abi.
Yerde
Chamber kaç. Chamber kaç. Kör atacağım.
Dikkat.
Why did you use it?
Oo Allah söylüyor.
Allah'ım söylüyor.
Oğlum adam Allah söylüyor dedi.
Oğlum be gelsene ya.
Ben A kuruyorum baba.
Arkadaşlar bizimkileri anlamak için şöyle davranmalıyız. Adam bir şey söylüyor, yabancı bir şey söylüyorsa demek ki küfür ediyor ya da Allah'a söylüyor demek.
Ah siktir öldüm. Çözüyor çözüyor çözüyor. Çözüyor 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 çözüyor.
Sonuç bizim
Hayatta yetişemedim.
Çözmüyor.
etmememiz gerekmek ya da
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet Jet where are from?
bizim bir şey yapmamak.
Bir düşman kaldı.
I'm from London. It's simple.
Aç.
London, London, London. I'm from London.
Lan bir sus.
<laughs> Shut up Jet.
Ses. E, shut up dediği şeye bak ya, adam beş yüz kere biliyor. Kanka o çocuk Londralıymış.
Lan çözülmüyor.
Çözer.
Biz de zaten.
<laughs>
Ananı s- Aa malım lan.
Söyleme söyleme söyleme. Jet where are from?
I'm from London. Shut up. I'm not gonna
Bu yarının son turu.
Yok baba, İngilizce bilmiyor.
Kim?
I'm not gonna speak with you, okay?
Hep sallıyor.
Just you say where are you from, Jet? Jet, Jet.
Keke geliyor adam.
Jet fuck your mother.
Tamam var ya. Kanka arkadaşlar bak, ben bunu söyleyeceğim zaman açarım.
What the fuck?
Ama yani şimdi yapmam abi.
Bonkör birileri var mı?
Şimdi ölsem açmam yani bunun sesini. Bunun sesiyle fark yok.
Oğlum ben salak mıyım lan?
Küfür ediyor anneme falan.
Niye çözeceğim sandım ben.
Av başladı.
Adios. Sobe.
Bullshit. Saçmalık dedim ama biraz argo yöntemle. Sonuç olarak biraz anlamışlardır.
Karşı Reyna derlenecek şimdi.
Ağlayacak şimdi.
Where are they? No. Shit.
Lan var ya, timing
Bir düşman kaldı.
Ben de timing yedim lan, ben spam ediyor muyum abi? Koşarak sıktım abi.
Özür dilemek isterdim ama maalesef ben.
Dünyanın en iyi taktiği. Aynen aynen. Aynen aynen.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Evet, hile bile dendi. Oğlum ben hileysem Omen'da Smurf o zaman.
Oha.
Öyle zaten.
Fark var.
Reyna, do you have any Araxis skin?
Hadi bak.
Oha oha oha. O da var ya, büyük ihtimal adam acı çocuk karı kız demeden.
Jet hava yolcu aldı acı. Ananı yolunu sikeyim. Dur yazacağım amına.
What the fuck is this? Arkadaşlar affedersiniz.
C.
Jet with D with D. What the Your English is really bad, but I understood you. I'm thir
Konuşma ananı yolunu sikerim. Sus lan.
Spike B'de
thirteen. I'm thirteen.
Ederlerse normal.
Adamı gülmekten oynayamıyorum ben.
Velet orospu.
Bir düşman kaldı.
I'm thirteen years old, okay?
Jet, e- Jet ezan okunuyor, bir sus.
Lan bir sonuncuyu vuramadım ama.
What?
Ben oğlum mal mıyım?
Oğlum sonuncuyu vursan ne olacak lan?
Kapıyı kapattım.
Ace atacaksan tamam da yine.
Beynim yok.
Oğlum adam ben şurada falan saklanır diye düşündüm bak. Ee, akıllıdır şuralara geçer falan hani. Dash atar şuraya geçer. Bak dash'i de gelmişti. Hani şuraya falan atarım ben. Oradan cross koyarım ya da şuraya dolanırım. Zaten Spike de oradaymış. Maşallah.
Ben kaçar.
Omen, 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 Omen.
Bak her şeyi anlıyor ama Fuck You Mother'ı anlamıyor.
I wanna speak with you.
Aa.
Oğlum Türkçe söylediklerimizi bile anlıyor. Nasıl yabancıysın?
Omen, I wanna speak with you.
Yapıyor.
Ne diyor?
Bana da öyle geliyor.
I wanna speak with you.
Yok.
In special room.
No.
Bir dakika lan şuradan arkadaşlar.
Arkadan bakıyor şu anda, dur.
Jet.
Ne yapsam.
What?
Kayseri diyecek.
Her bu arkadan yazacak
Jet veya Iso.
Dolduruyorum.
şey arıyor.
Dolduruyor.
Ya başlayacağım ama. Dur kontrol.
Oğlum bu ne, herkes midden.
Arkadaşlar kesin otomatik redde kapalı tab grup dışında. Rastgele evet.
Hadi Neon oynarsın.
Tamam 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 tamam.
Hadi hadi hadi.
Şöyle yapalım.
Arkana bakıyorum.
Onun arkadaşlar gruba davet edelim lan. Ne arkadaşlar mesela? Gruba davet edelim.
Ananı sikeyim korktum.
Bakalım gruba davet etmiyorsa bir şey yapacak mı?
E adamlar çıktığımız yere girdi ama.
Gizemli oyuncu kim birader?
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Alo.
Alo.
Gizemli oyuncu sen misin lan? Bana istek attı ama. Sen değilsen Jet zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Ama ne? Kim kim?
Gizemli oyuncu.
Gizemli oyuncu.
O kim o?
Bana istek attı ama.
Bir düşman kaldı.
Geri bas.
Anlamadığım için konuşmuyorum.
Önceki maçtan kalmadı.
Dur dur. Elindeki...
Oyunda gizemli oyuncu diye biri yok ama.
Yine Jet'e gitti.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Ya Jet ya Phoenix amına ya da sen. Reyna.
Omen, what, what did you write?
Kanka bak benim adım Amumu yalasan altmış iki.
Bak.
Oğlum.
Bu Jet Türk amına. Hiçbir İngiliz böyle şey demez. Omen demez amına.
<laughs>
Omen. Ya anladılar. <laughs>
Doğru.
Omun ne?
Omen.
Oğlum ben ben şey girdim lan, depresyona girdim oğlum. Benim İngilizcem kötü lan.
Ah siktir.
Benim İngilizcem puh gibi. Here here here. B B B. No A. No B B. Sorry. Sorry.
Allah Allah, B miymiş?
Allah.
Tamam.
Evet, götten ananı sikeyim.
Oğlum ben yanlışlıkla şey sandım lan. B geliyorlar, A geliyorlar, B geliyorlar.
Oğlum adam Odin almış.
Bank oğlum o. Bankin amına. Hera doğru.
İndi.
Orospu çocuğu Odin almış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur ben bir Odin alayım ya.
Ama hadi Odin bak. Para yetmiyor.
Oğlum bir dakika.
Ben bir kredi çekip geleyim.
Para yetmiyor.
Teçhizat lazım.
Edilemiyor yazıyor, dur. Reyna'yı gruba davet edip gönderdim.
Hızlı hızlı.
O zaman otuz bir çekiyor.
O zaman bakayım. Bak gizemli oyuncu bana da istek attı ha. Gruba davet etti.
Ay ben böyle <laughs> kimmiş ya?
Ha aynısı işte. Tam bu Jet ya.
Evet Jet. Adı da Türkçe arkadaşım zaten.
Oğlum ben Kürt müyüm? Bana niye atmıyor?
<laughs>
Oğlum <laughs> yemediniz değil mi şu Omen'den sonra net yemediniz lan.
Allah Allah ya bak sen ya öyle olmuş ya.
Ya yürü git. O Omen dedikten sonra net yemediniz.
Lan yüz yirmi beş yedi adama.
Spike B'de düştü.
Bir şey söyleyeyim, size gülmekten oynayamadım ben. Yemin ediyorum size gülmekten oynayamadım.
Dönerler mi B mi yoksa?
Sonunda aldıklarını fark edince bir tık geç oldu ama.
Jet Neon sesi, sesini aç. He.
Tamam tamam lan. Aa, aynen. Bu arada bir şey söyleyeceğim de siz tüm aptallıklarınız şey çıktı. Video çekiyorum da. Tek kanka balım dediğim bile ortaya çıktı lan.
Süper hocam.
Okey.
Kral peki bir şey diyeceğim.
Heh.
B'de düşman var.
Niye istek atıyorum da ifşa ediyorsun kendini?
Spike B'de düştü.
Kanka sonunda istek atıp şey yapacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen şimdi bu videoyu ne yapacaksın? Videoyu ne yapacaksın?
Kanala atacağım anın.
Kanalın ismini ver.
Gizemli oyuncu.
Zaten küçük kanal ya. Yani evet.
Lan bana niye istek atmadın?
İsim ver isim, isim ver isim.
Hadi hadi hadi.
Yani bilemedim ki yani Omen bir şey yaptı bir de bilemedim yani bir şey.
Yazsana gruba yaz. La hadi la hadi la kanalın ismini yaz la.
Ya Gizemli Oyuncu dokuz yüz seksen yedi işte.
O ne?
Türk oldu o kadar belliydi ki ama.
<laughs> Evet amına koyayım.
<laughs> Maç başında söyledim Türk diye.
Ne, nereden ne? Maç başında ben Türk'üm diye mi söyledim lan, nerede anladın?
Yo ben söyledim oğlum Türksün.
Ha onda haklısın.
Gizemli oyuncu dokuz yüz seksen yedi mi?
Alt dire dokuz yüz seksen yedi. Ama böyle Subraze'i biliyorsanız Subraze profili var yani.
Alt lira dokuz. Dur bakayım tamam sus bir.
Ya nasıl vuramadım?
otuz altı abonesi var.
Kral benim videoda ne yapacağım mesela, ben ne yapacağım?
Sıradaki.
Ya nasıl da o din olmuş?
Al sana Odin'o.
Abi bu B'yi kuruyor galiba.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bu çocuk Roblox oynuyor ya.
Eskiden kaç yıl
Bir düşman kaldı.
Ya baba Roblox oynuyorsun sus ya.
önce bir video bak.
Ayakta kalan
Ya
Oğlum
son oyuncu.
amına.
yedi yaşımdaki halimle on üç yaşındaki halimi yargılama lan.
Ha.
altı yıl var arada lan.
Oğlum sen kaç yaşındasın ya?
on üç on üç. Şu an on üçüm.
Oh.
Eskiden o Roblox videosunu çekerken yedi sekiz yaşındaydım.
<laughs> Kromozom.
Çözüm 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 çözüm.
Anne, helal lan.
Çözdüm.
A Avni
Vallahi çözdüm.
Sen şimdi altı senedir otuz altı abone misin?
abi. Ha yok lan. Valorant'a geçtiğimde otuz altı abone topladım.
E,
Yoksa
Evet.
Evet, evet.
Roblox videom sıfır falan izleniyordu yani.
Evet.
Dibi çekiyordu.
Sen, sen niye bizim seslerimizi kayda alıyorsun ki şimdi?
Kanka kay, oyun kaydı almak bir şey değil yani.
Ee, yok aga şimdi bu devir güvenilmez.
Sen dava edeyim mi şimdi sen?
Kaydedilenler yapıyorlar oğlum.
Ben ben evet ben de şu an dava açıyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. E, İngiliz İngilizce'de böyle iyi gider.
Yok kardeş sen bittin.
Ne? Ben geçmişimle yargılanayım ya da yargılanmayayım. Ben geçmişimi seviyorum.
Ne diyorsun?
Sonuç olarak yani geçmişimdeki videolarımı da açsanız umurumda olmaz.
Bu arada bir şey diyeceğim Jet.
Hı?
Jet Pepe öldü.
Ben Londonlıyım.
Oğlum on iki yaşında falan zaten geçmiş diyor.
Ben Londonlıyım.
Pepe öldü.
Yok kanka.
Lan valla.
Düşman yerde.
Yeminle kafasına vurdum.
Jet Neon diyor ki sesimi açsın. Jet Neon sesimi açsın diyor.
Ne anlamda?
Mutelemişsin diyor.
Ha doğru lan, unuttum o çocuğu. Bir ara unuttum lan küfür edip durduğu için.
Hala ediyor.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim lan.
Açtın mı Jet?
Oğlum adam gitti kanka.
Açtım açtım.
Tamam.
Döndüler galiba.
Dur işeceğim bekle.
İstiyorsanız beşli bir daha girelim.
C iki seviye orospu çocuklu. Bu niye benim sesim muteledi amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Oğlum ne alaka lan?
Son otuz saniye.
Kanka biri sana adını sikmen için küfrediyorsa saçma sapan
Vur kanka.
Konuşma.
küfrediyorsun lan, niye açmıyor?
Sus lan. Sus lan.
Tamam, muteleyebilirsin artık.
Bunları da video alayım mı?
Al alıyorum tabi lan.
Kesersen amına korum bu arada.
Son on saniye.
<laughs>
Zaten edit yapmakla çok uğraşmıyorum ama yani yine uğraştığım birkaç zaman oluyordu yani.
Spike yerleştirildi.
Boş ver, direkt yolla.
Ay zaten. İki video halinde yollayacağım çünkü bir tanesi tam ortadayken böyle gitti kesildi abi.
Kesin yarısını almayacak ya bu hiç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok lan yok yok. Y- yarısı kesildi.
Bu zorbalığın sesini almayacak bak bu.
Tutmayın.
Yok yarısı kesildi, yarısı kesilmedi.
Tamam kes konuşma hadi, tamam sus sus.
Jet.
Sen kaç yaşındasın lan?
Bir düşman kaldı.
Jet sesini duyuyor mu?
Ben merak ettim. Evet evet.
Yedi.
Ee, ne diyecektim ya? Ha, T C kimliğini buldum senin.
Abart lan.
Ya bulduysa?
Ama harbi buldum.
Kanka bana özelden yaz. Gruba davet ediyorum. Bana özelden söyle.
Annen Londra'da eskort olarak
Tamam.
Ya buradan
çalışıyor mu?
Ya yürü git lan.
söylesen olacak, biz ne yapacağız senin T C'ni?
Yürü git lan.
Oğlum annen Londra'da eskort olarak çalışmıyor mu?
Oğlum bir şey diyeceğim. Alo Jet.
Oha ama efendim.
C V'sinde öyle yazıyor.
Ya senin senin on üç yaşında olma imkanı yok ama.
Yeminle on üç yaşındayım lan.
Daha kromozom amına koyayım bu ya. Anasının amına gelen
Ya yere git lan.
Daha küçük.
Erasmus'a on üç yaşında biri katılamıyorsa ne bileyim lan.
Ne?
Max.
Aa!
Ne konuştuğunu da bilmiyorum.
Erasmus'a on üç yaşındakiler gidemezse ben ne
Aa, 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 aa,
Bir de
bileyim lan.
Ne yapıyorsun lan?
konuşabilse.
aa!
Sanırım ha.
Doğdu lan. Bir şey giriyor.
Galiba abi.
Dur oğlum bir daha dur dur.
Ya hemen bir de şey.
Sprey bastı biliyorum.
Bura lan bura bura.
Şaka yapıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum hemen kuracaklar ha.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Hemen mi kuracaklar?
Spike yerleştirildi.
Oğlum burada ben varken kuramazlar.
altmış altı jet.
Oğlum herkes Odin almış. Bu ne ya?
altmış altı jet.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Öldü zaten.
Canım yok, öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı bacını sikeyim.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Üstte üstte sağ üstte.
Kör et kanka.
Jet bu oyun döner senin o an.
Yukarıda sağ yukarı. Şura kanka.
Jet shut up.
Mama.
Bu nasıl oyun abi?
Gerizekalı.
Aşağı atlarken canın azalıp ölmesi yok muydu?
Helal.
Yok lan zıplasaydı belki olurdu. Bilmiyorum onu da.
Sus lan.
Susmuyorum lan. Ne yapacaksın?
Tam London'lı.
En fazla mütelersin.
Oo baş kaldırış.
Ben başını kaldıracağım şimdi.
<laughs>
Son sayı. Teçhizat lazım.
Nasıl bir lobiye düştük?
I don't have money. Ben.
Ne olur buraları kesme.
Ama bakın kabul edin yani duyduğunuz çoğu insanda daha fazla İngilizcem var. Bak kabul edin.
Bir ara kekeliyordu abi.
Ben de
Aynı cümleleri tekrar ettin lan.
Diyeceğini anlayamadı.
Oğlum sen nerelisin diye sorup durmasan ben aynı cümleleri tekrar etmem. Etmedim de zaten.
Sus lan.
Benim geğirmelerim kesmeyeceğim değil mi onları?
Jet where are you?
Yok lan zaten <laughs> geğirdin lan sus ya.
A A A A A A A.
Kanalın ismini söylesene.
Söyledik.
Ya ama.
Gözlerini kapatalım.
Gezgin oyuncu mu? Bu da mı?
Gizemli oyuncu alt tire dokuz yüz seksen yedi.
Şirk.
Ezberledim onu.
Erotik oyuncu.
Ben bir Omen'le bir daha maç atmak istiyorum yalnız.
Ama dur bekle top.
Gizemli oyuncu on üç üç.
Alt tire lan alt tire dokuz yüz seksen yedi.
Işınlayıcı hazır.
Alt tire dokuz yüz seksen yedi.
Abi olan bu manyak.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Neyse bir şey olursa seni davaya çek.
Omen, Omen, senle bir maç daha atmak istiyorum.
Savunucular kazandı.
Ananı ısırırım bak senin.
Senle bir maç daha atmak istiyorum Omen. Arkadaşlar gerçekten eğlenceliydi bana göre. En azından bana göre, kime göre bilmiyorum ama yani gerçekten eğlenceliydi bana göre. Çünkü şöyle düşünün. Bir insan gerçekten sizi şey yapıyor, T'yi alıyor. Ama gerçekten ondan da iyisi.